Evet, havuzumuzu yapalım. Ne demek istediğimi duyamıyorsan. Abi çok kum kestik. Şimdi ben bir şu yemeğimizi yiyeyim ve Enderman keselim mi? Enderman. Aa, Enderman yokmuş. Neydi o gördüm? Abi Creeper. Ya ben Creeper'lara hiç yaklaşmamayı tercih ediyorum. Ha, evet, camlar pişti mi? Evet, kumlar. Kumlar cam oldu mu? Glass pane. Hop, 32 tane. Bir dakika abi, şimdi bende bir tane cam varken bir tane daha pişsin. Tamam. Ve maalesef benim tek pack'imde birleşmiyor. Boş verin. Boş verin siz. Boş verin. Takmayın kafaya, ne olacak? Dünyanın sonu değil. Herhalde yani. Bir dünyanın sonu olacak. Yok bir de sonu olacak be abicim. Abi what the fuck. Ha, 2. O zaman sıkıntı yok. Hı, ben az şey kumları koyayım. <coughs> Evet, hadi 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 çalışın, hadi çalışın, hadi çalışın, hadi çalışın. Evet, burası böyle. Hop hop. Buralara böyle boydan cam koyacağız. Evet. Kapılarda bir boşluk bırakacağız. Abi what the. Oo, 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 what the fuck. Uyuyabiliyor muyuz? Yaratık var. Kapıyla birleşmiyor. What the fuck. Abi biz niye orayı kırdıysak? Anlamadım ki. Niye böyle yaptıysak? Oğlum biz akıllıyız. Yemin ediyorum bizden akıllı yok. Var da şimdi bu gözükmüyor. Abi buraya bundan, buraya da bundan. Yani şu chest'i kırsak, bunu buraya koysak. Kapıyı kır abi. Kapı yolunu değiştireceğim çünkü simetri abi. Simetri yani. Simetri şeyi olanlar bilir sıkıntısı. İnsanın kafaya taktı mı takıyor ya. Şimdi abi buraların ağzına sıçacağız ama maalesef ki yapmak zorundayız. Abi.
Hop. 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 Şimdi. Evet. Şurada ikili kapı mı yapsak? Kapı. Evet, ikili kapı olacak. Ah, tamam. Artık burası iptal. Hop. Lan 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 lan. Ekinlerimin ağzına sıçtın. Ben de senin ağzına sıçacağım oğlum. Lan kafalara takıyorlar, yemin ediyorum yapıyorlar ya. Lan. Lan. Ulan. Ulan var ya. Ki sizin yüzünüzden boyu büyümüyor lan. Ulan. Ulan orada gerçekte olacaktım, ben ona ne söverdim lan. Ah be. Kaçtı gol be. Of abi. Ben zaten... Evet şimdi. Biz hepsini alacağım ama sabah alacağım abi. O zaman abi buralara da bunları koyacağız. Şekil gözüksün. Evet, çok şekil gözükür. Şimdi bizde bir tane kapı var. Bir tane daha yapmam gerekti. Birini koydum. Diğerini koydum. Evet. Evet şimdi. Buralara da <coughs> Oo creeper. Oo creeper. Oo, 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 oo. Evde patlama. Çok korkuyorum abi. Oh. Abi. Büyük bir şoka atlattım ben şu anda daha demin. Kalbim böyle küt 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 küt. Hayır. Yetmedi mi? Yapma. Arkadan gelirler yaparlar. Yanlış anlamayın. Arkadan gelirler patlatırlar diye çok korkuyorum. Oh be. Evet. Burası da böyle. Arka tarafta da cam olmayacak. Evet, çok güzel. Abi daha chestleri koyacağız. Değil mi? Ne? Burası da madende. Evet. Ve burası da gereksizdi.
Yok. Oba hop hop. Hop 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 hop. Başka hangisi buraya geldi? Hiçbir şey yok. Abi daha bekleyeceğiz mi? Evet abi, bu da tarımla ilgili. Tamam abi. Abi ne yazsın? Abi bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyecektim ben? Hop, dörtleri koy. Abi. Dörtlerle beşleri ben... Ay. Püf, dörtlerle kumları bence buraya koyalım abi. Daha güzel gözükür. Anladınız mı? Yani bir tane. Hoppa. Oğlum var ya. Hop. 16 level'ız zaten. Neredesiniz lan? Çatıma mı çıktınız lan? Yine mi lan? Lan. He, indirme. Lan. Ulan. Yay yapacağım lan. Abi ben kaçar saygılar abi. Creeper abi. Creeper abi. Creeper abi. Creeper abi. Creeper abi. Hop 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 hop. Sabah oldu, of ya. Lan yine uyutturmadınız. Creeper lan, geri çekiliyoruz ya. Niye patlıyorsun sen? Dengesiz. Neyse biz de beşli taktikle kapatırız. Artık o taktiğin ismini 5 taktiği koydum. Evet, aha, geri zekalı şimdi yanacak. Haberi yok. Yanarken beni de mi yanında götürmek istiyorsun adamım? Evet, kemik. Oo, 3 tane kemik geldi. Adam ateşli abi. 5 taktiği de olmayacak ya. Aa, orada 2 tane daha varmış. Alright. Evet, 6. Abi 5 taktiği 6 taktiği mi olsun yani şimdi? Evet, bunu buraya 1, 2, 3, 4. L abi 3 buradan 1 buradan hop batıktır. Abi ben niye böyle buraları salak gibi kırıyorum ya? Ay. <coughs> Ben şimdi bu surlarımızı ilk geliştirmeden önce cikle. Evet, şimdi birazdan ekinlerin de hepsini biçeceğim.
Abi. Hop hop, sen orada kal, sen orada kal. Creeper tuzağı. Creeper tuzağı eksi. Creeper tuzağı eksi. Evet abi, çok güzel ya. Evet. Köşelere gravel, köşelere. Elhamdülillah mikrofonu hapşurdum abi. İnşallah size ses o kadar kötü gelmemiştir. Şimdi iki tane. Evet abi, çocuk havuzumuz da hazır ve ben buraları biçmeye de hazırım. Ama ilk önce toprak almam lazım. Yani 4. Hop. Gravel. Hah, gravel'ları bırak. Şimdi 3, 2, 1. Ah, yardır abi. Hoppa yardır. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Abi bir de bunun hepsi olacaktı var ya, böyle taramalı tüfek gibi. Hop. Ah. Oba. Ha, bir stack daha var. Tamam, sıkıntı yok. Hepsini yeniden yık abi. Ne yapayım, hemen birkaç tane daha var da. Aa, ben niye onları büyütmedim? Neyse, büyütmeyeceğim abi şimdi.
Evet. Evet. Şimdi bizde bayağı bir şey var. Neydi? Buğday var. Bir dakika. Buğday var. Bu da aletlerine. Oba, şimdi ben bu 27 tanesiyle bir pasta yapabilir miyim? Ay pasta ne? Ekmek yapabilir miyim? 9 ekmek. 9 ekmek kalsın. Evet, şimdi kendimize bir ne yapacağız? Yay yapacağız tabii ki de. Yay nasıl yapılıyor? The stick lazım. Hop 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 hop. Hop hop abi. Hop hop. Ya nerede? Burada hop diye. Tamam. Bir tane mi okumuz var? Chest'im sizde. Hop, iki tane daha var. Ben neredeyse bir video bir saat olmuştur. Ha, tüyümüz yok ama. Aha, bunu oku. Belki de belki değiştiririm, bilmiyorum. Ve canımı ustadım ben. <laughs> Evet, ölmeyi seviyorum ama ölmeyeceğim. Yarım kalpte kalırım. Abi dayanıklıymışız işte abi ya. Dayanıklı erkek bir başka oluyor, anlatabiliyor muyum? Sevmiyorum yani. Bizim az odun kesmemiz lazım. O zaman biz az odun keselim. Etraf odun kaynıyor. Ha bir dakika. Şurayı tamamladık mıydı? Tamamladık mıydı? Hayır, tamamlamadık diye galiba. Ve toprakta daha çabuk büyüyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hop. Hop. Abi.
Hadi. Hop. Oh man. Surprise motherfucker. Ne yapacağız? O zaman yerlerini biz 5 taktikle kapatmışız. Şimdi onun yerine biz bunları direkt böyle kapatsak. Evet. Buraya kadar mı? 5. Evet. Şimdi bunların altları. Tamam, sıkıntı yok bunların altları. Abi ben buradan böyle bir buralarını bir yaracağım. Ben bir hop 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 hop. Abi birazdan kırılacak, bakalım kaç kalmış. 1, 2. 2 tane kıracak, bitecek. Ya abi gidin. Bende öküz gibi seed var. Şimdi de bir şurayı dolduralım. Abi daha demin koydum, şimdi bir. Bunu ilk yok, ilk koydum. Şuradaki niye büyümedi anlamadım. Şimdi ne yapacağız? Halk havuzumuz. Halk ufak havuzumuz, yani çocuk havuzumuz açılmıştır. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, çocuk halk havuzumuz hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle FOV normal gibiymiş. Düşünün, bir de Optifine'e bakıyoruz. FOV normalde böyle oluyor arkadaşlar. Yani bir de abi oku da attık, görüyor musun ya? Çünkü bire elim gitmedi. Lan 4. Arkadaşlar Allah aşkına ben bunda mı oynayayım? Gözüm şey oluyor. Bunda mı oynayayım? Bunda mı oynayayım? Bence bunda oynamayı tavsiye ederim ama bunda mı oynayayım? Bir aralar ben 96 oynuyordum. Onun için 96'da PvP'm daha iyi benim. Oku daha güzel atıyorum.
Ama işte Quick Pro'da Pro abi işte yani. Quick Pro Pro işte. Yoksa 106 mı? 106 da Quick Pro 2. Ama Quick Pro abi. Quick Pro'nun yerini hiç kimse tutamaz. Hiçbir şey tutamaz abi. <coughs> Daha da kesmeyeceğim. Buraları da video dışında Creative'de keserim. Söylüyorum abi açık açık. Niye yalan mı söyleyeceğiz yani? Evet hadi kes. Artık da survival çok çekmem yani. Biraz çektim böyle. Yuh. Ha dedim. Yere doğru mu iniyor lan? Ne oynuyoruz biz burada? Hop. Bunları al, bunları al, bunları, bunları, bunları al, bunları, şunları, bunları, bunları, hepsini, bunların hepsini, hepsini. Hepsini, hepsini. İnek bak mı? At. Çok güzel. Atlar, ne habersin? Ne habersin? Koçum ne habersin? Ne habersin koçum? Bak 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 bak. Kişneme alan kişneme dayak yersin ha. Ha istemiyor musun? Kılıç. Kılıcı ya al, al yiyeceğim. Ha bak bak hemen çıldırıyorlar ya. Hoppa hop. Team abi team yani.